Çok sıkıldım be. Ne yapsam acaba? Mesela benimle dövüşebilirsin. Kim sesleniyor ya? Yine kim sesleniyor? Ben sesleniyorum. Dragon Fruit ile takımsın değil mi? Evet. Bak bana vurma. Bana vurma. Seni gelirsem oraya kötü yaparım. Gel bakayım. Gel bakayım ha. Ne yapabiliyorsun? Çok büyük düşüş yaşayacaklar arkadaşlar Forsaken okulu. Yani Noli falan. GG. Bak bırak beni. Bırakmıyorum. Aa! Noli'ye son hamleyi yapma vakti. Öleceksin Noli. Artık okulunu unut. Unutmayacak. Tamam mı? Adam ol. Adam ol. Sen adam ol ilk önce. 1x 1x 1. <laughs> Herkes bana baksın. Ne oluyor be? Kim sesleniyor? Ne oluyor be? Sen kimsin lan arkamdaki? Sana ne? Ne oluyor lan? Ben göremiyorum. Aa. Lan bunlar nasıl yeniden canlandı? Ne oluyor be? Ne bileyim. Ne oluyor hadi? Benimle VS'ye gelmek isteyen var mı? Oğlum seni alamayacak. Yani alabilecek kimse yok. Bunu sen de biliyorsun ha? Evet de ne alaka? Çok alaka dostum. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Şaka değil ama. Ben kötülüklerden bıktım ve artık sizinle olmak istiyorum. Tamam. Anlaştık. Şaka mı? Kamera şakası mı? Kamera nerede? Hayır değil. O sattın demek bize ha. Öyle olsun bakalım. Öyle oldu bakalım. Lord Melon biraz fazla güçlüsün de neyse. İyi yaşlı oğlum. Sen var ya öldün tamam mı? Ben öldüm ha. Al o zaman bunu. Aa! <laughs> <sighs> Daha bunlarla çok uğraşacağız ha. Yani Exeler'ı hafife almayak yine de neyse bakalım. Demek Exeler'e ihanet ettin ha. Lan siz bana ihanet ediyorsunuz. Adamlara dalın diyorum, dalmıyorsunuz. Yeter artık. Bak bana kafa atma, sonun çok kötü olacak. Ne yapacaksın ki bana? Heh, bak hemen ışınlanıyor. Hemen ışınlanıyor. Ne yapacaksın ki sen bana? Bir dakika tutsana şunu. Aa bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa! <laughs> Çok garipler ya. Aa ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Bir şeyler oluyor. Ayakta duramıyorum. Yanıyorum. Yanıyorum. Aa! Yanıyorum. Yanıyorum. Aa! Aa! <laughs> Gelsinler bakalım. <laughs> Of of. Onların yeni başkanı benim artık. Lan ben seni öldürmedim mi daha demin? <laughs> Kopyası gelmiş. Evet. Senden daha güçlüyüm, bunu biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi bunu? Ha? Oo, iyi hamle de. Yani kötü hamleydi ya. Oha. Bu işte bir terslik var ama neyse. Bir dakika troll yapacağım. Ne yapıyorsun? Artık sizden değilim. Bunu anla. Bacağım koptu. Öldürün gitsin be. Harbi mi lan? Lord Melon ölüyor. Lord Melon ölüyor. Artık ölmüyor. <laughs> Kafasına silah fırlattım ya. Şş, getir lan silah. Ne oluyor be? Harbi ne oluyor be? Ne oluyor lan, bu ne? Aa! Lord Melon bak ihanet ettiysen senin yapacağın işim ben.
Hayır tabii ki de ben yaptım. Sen yaptın. Evet. Hatta olur, istiyorsanız bir tane daha yollayayım. Tam kafadan headshot böyle. Tam headshot. Hayır! Ya yapma işte be. Aa! Kim geliyor lan benim karşıma? Çıkıyorsa çıksın. Ben geliyorum. <laughs> Ben geliyorum, tamam mı? Tamam mı? Ben geliyorum. Adam ol. Aa! <laughs> Arkadaşlar çok kısa oldu, özür dilerim. Köylüyüm o yüzden.